Zengin insanlara gösterdiğimiz, toplumda bir yer edinmiş makam sahibi, bu küçük bir makam olabilir, büyük bir makam olabilir. Onlara gösterdiğimiz ilgiyi ve alakayı eğer fakirlere, garibanlara gösteremiyorsak burada da değerli kardeşlerim gizli bir kibir tehlikesiyle karşı karşıyayız. Çünkü insanların arasında ayrım yapmak, bazılarını küçük görmek, bazılarını büyük görmek kibrin en büyük alametlerinden birisidir. Bu son derece tehlikeli, alçakça bir davranış aslında değerli kardeşlerim. Çünkü fakir ve zengin ayrımı yapmak şeytanın bizim kalbimize soktuğu en büyük bir zehirdir. Çünkü insanlar artık makama tapar hale gelmiş. İnsanlar artık kişilerin zenginliklerine, maddiyatlarına ve makamlarına ve güçlerine göre değer verir hale gelmiş. Bu Müslümanın yapmaması gereken en önemli bir şeyken maalesef bugün herkesin işler hale geldiği, özellikle tarikatların ve cemaatlerin ısrarla yaptığı hatalardan birisi. Kibir kalpte bir ateştir. Kişi onu bastırmadıkça oradan tevazu mevazu falan doğmaz buyuruyor İmam-ı Birgivi değerli kardeşlerim.